Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tabii ki de ayılarımızı suda en güzel olanları fotoğrafını çekeceğiz. Değişik görünenleri. İlk olarak kara ayıyla başlıyoruz. Birazcık retro gibi görünüyor. Bunu eledik. Durun arkadaşlar. Suda yapmak bu arada çok zor. Hı. Eledik biz bunu. Retro gibi görünüyor az çok. Eledik. Yarım yapacağım ben bunun çizgisini. Eledim. Tamam. Kutup ayısını yapalım şimdi. Suda biraz daha mavimsi görünüyor bu kutup ayısı da. Bunu da eleyelim mi? Eleyelim. Tamam, eledim. Yarım yapacağım bunu da. Aslında beğenilen değil. Olanları yapacağım. Yani bunu elemedim. Yani hepsinin fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Sick bir. Tamam. Bakalım. Şey birazcık şey gibi görünüyor burada. Hmm, sekiz bit ayı. Tamam, fotoğrafını çekeyim hemen. Fotoğrafını hemen çekeyim. Kaydettim. Ben zaten hepsinin fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Beğendiklerimi değil. Bunu da bildirmiş olayım. Şimdi favorilerimden favorilerimden biri Jolly ayı. Çünkü bakın suda görünmezler. Görünmez ayı diye bir şey yok oyunda ama suda görünmezler. Bu Jolly ayı arkadaşlar. Bir şöyle çekeceğim. Bakın arkadaşlar. Biraz geri gitmem lazım ama. Bir böyle çekeceğim. Bir de şöyle çekeceğim arkadaşlar. Tamam. İkinci favorime geçtik. Yeşil Jolly ayı. Bu da aynı görevi görüyor bakın suda. İlk olarak yine aynı yapacağım. Böyle geri gideceğim. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Çekeceğim. Kaydedeceğim. Böyle yapacağım. Şöyle yine yapacağım. Şikayı çekeceğim. Bu oyuna görünmez ayı diye bir şey yok arkadaşlar. Ama Jolly ayıların tüm levellerini aldığınızda tüm levelleri de suda görün, görünmez ayı gücünü yaptırıyor size.
Şimdi ana hatlar level biri yapacağız. Hiçbir şey olmadı. Bunun fotoğrafını çekmeyeceğim. Hiçbir şey olmayanların da fotoğrafını çekmeyeceğim arkadaşlar. Bunu da bildireyim. Bu da olmadı. Renkli ana hatlara gidelim. Sanki elin içi birazcık renkli ama değil. Yani bunu da yapmayacağım. Şimdi retro ayı.
Kapıdayım, dur.
Az çok kara ayıya benziyor. Fotoğrafını çekeceğim. Çektim. Kaydediyorum. Tamam. Şimdi leopar ayısı. Level bir. Bir tek bende level bir var zaten. Bakalım. Hiçbir şey olmadı. Fotoğrafını çekmiyorum. Bunu sil. Ve rakun ayısı yap. Bakalım bir şey oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Şimdi bunu sil. Gözlüklü ayı yapacağım. Gözlüklü ayıyı da bugün aldım arkadaşlar. Sandıktan çıktı tesadüfen. Hatta siz de görmüştünüz, sandığı açmıştım. Bu da olmadı. Altın ayı yapacağım. Bakalım. Olmadı. Gökkuşağı ayısı hiç olmaz herhalde. Olmadı. Bu arada ben gökkuşağı şika istiyorum ama bir türlü alamıyorum. Bin liram olmuyor günlerde. Bir de sonra kaçırıyorum bin lira toplayacakken. Şikayı yapayım. Olmadı. Şikası da zaten aynı. Şikayım ben. Şikayım ben. Kozmik ayı. Hmm, olmadı. Bu arada size bir gizem daha göstereyim mi? Kozmik şikayı da alınca kozmik ayıyla böyle görünüyor, böyle bakınca bu açıdan. Şöyle saçı görünme, görünüyor. Ama bu açıdan bakarsanız görünmez bir şikaymış gibi davranıyor. Kozmik ayı da olmamıştı. Bakayım yeniden. Siyah ayı görevini görüyor bu. Kara ayı yani. Bunun da fotoğrafını çekiyorum arkadaşlar. Fotoğraf çek. Kaydet.
Şimdi arkadaşlar, son olarak mor ayımız var. Suda nasıl davranacak bakalım. Aha, mavi ayı gibi davranıyor. Bakalım hatta şöyle şu açıdan. Ha, mor gözüküyor bu açıdan bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gözü de siyah görünüyor. Yani kırmızı görünüyor. Vampir gibi. Vampir kafası oluyor. Bir de mavi ayı. Bunu vallahi fotoğrafını buradan da çekeceğim. Şuradan da çekeceğim. Buradan da çekeceğim. <coughs> Son olarak da buradan çekeceğim arkadaşlar. Bakın. Buradan gözünle gözün anlayalım diye yaptım. Buradan da çekeyim. Gözü siyah ve kırmızı arasında oluyor. Tamamdır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dur bir saniye. Hoşça kalın.